Kaleyi tam karşıdan gören bir açı. Nani ve Caner topun arkasındalar. İşaret henüz gelmedi. Evet, Serkan Tokat Haddadi Far'a bir uyarıda bulundu. Ve şimdi işaret geliyor. Nani geliyor. Nani'nin vuruşu ve Nani! Nani'nin golü! Nani seyirciyi selamlıyor bu harika golüyle. İlk maçında Nani harika bir frikik golüne imza atıyor. Enfes bir frikik golü Nani'den. Caner topu ona bıraktı. Nani de Düzce'de Fenerbahçe taraftarını bir kez daha ayaklandırıyor bu harika golüyle.
Mükemmel vurdu Portekizli Yıldız. Bu gollerin devamı gelecek mutlaka bu sezon. Açılışı Düzce'de yaptı Portekizli Nani. Fenerbahçe Zobahan karşısında.